Ne haber ya?
İyidir, senden ne haber?
Dünya Bayanlar Gününüz. Bahar'cığım. Ne haber? Ya buradan geçiyordum uğrayayım dedim. Bu şeyin rengi ne? Tişörtün. Kiremit dedik de <clears throat> şey diyeceğim, benim şu an aklıma geldi yani spontane gelişen bir şey. Tek kişilik gösteri ne zamandır halk tarafından bir beklenti. Yağmur, yağmur, mesajlar yağmur. Doğu ne zaman tek kişilik, ne zaman tek, şu Mart ayı için. Acaba diyorum Bahar bir tane tek kişilik yapsak mı? Bilmiyorum çünkü inanılmaz. Doğu neredesin?
Mart takvimi de bayağı dolu ama sen gelmeden hemen önce Mesut Süre'yle konuştum. O da yirmi beş Mart oyununu e, yurt dışında olacağı için iptal etmek istedi.
<laughs> Bak ya Mesut Süre'nin saati diyorsun.
Biliyorsun Mesut Süre. Aynen aynen. Oraya konser koydum. Yani işte hem güzel bir şey olur falan diye. Yani çünkü önemli bir gün ve önemli bir saat yirmi iki Cuma.
Konseri iyi etmişsin. Çok iyi olmuş konser. Çünkü o saatlerde e, konser saatidir yirmi iki.
Ama şey var ya, konserin önü var. Yani konserin önüne koyarsak yani sanki tek kişiliğini daha iyi olur gibi yani.
Günü derken Cuma günü.
Nasıl?
Cuma günü. Vallahi mı? Bir düşünmem lazım. yirmi beş Mart Cuma. Değerlendiriyorum. yirmi beş Mart Cuma.
Hı hı.
Düşünüyorum. Perşembe şey vardı. Cuma. yirmi beş Mart. Olabilir. Olabilir diyorum. Söz vermiyorum ama olabilir diyorum. Yaz ama söz vermiyorum Bahar. Söz vermiyorum. Dolu çünkü günlerim biliyorsun. Başka mekanlar da var. Ama yaz. Yani şimdilik yaz. Düşüneyim.
Tamam. Koyarsak gösterinin adı ne olacak?
İsim.
Mesela atıyorum Yusuf Altıntaş, Karizmatik Düşünceler ya da Utku Ergin Adaptasyon Hayvanı.
Hayvantasyon adabı.
Bence biraz özgün olsun böyle.
King of Comedy. İddialı diyorsun. Ee, King of B K M. B K M demeyelim ya, mutfak. King of e, B K M. Üstüne küçük bir yıldız. Şaka şaka. King değil de şaka gibi.
Hashtag sen git limon sat. Nasıl mesela?
Lord of Prince.
Yok. Sen git limon sat. Hem Word of Mouth açısından da önemli bu. Ağızdan ağza yayılması gibi.
Biliyorum canım. Lord of Mouth.
O zaman hashtag sen git limon sat.
Sen King of sen e, olma.
Yok, olmaz. Olmaz o.
yirmi beş Mart Cuma. Teşekkürler.
Rica ederim.
Dufk. Doğu Demirkol. Dufk. yirmi beş Mart Cuma. B K M Mutfak.
Sen?